Akşamlar.
Sağlık, güzellik, Kezban Hanım'ın muhteşem değişimi. Az sonra.
Kezban Hanım'ın beyazlatma işlemi de bitti. Şimdi kompozit laminalarımızı yapmaya başlıyoruz. Açalım.
İlker Bey konuğumuzun porselen laminalarının yapımına geçiyor.
Kompozit laminaların yapımında özel ayıraçlar kullanıyoruz. Bunlar iki dişin birbiriyle olan komşuluğunun hizalanmasında bize yardımcı oluyor. Kompozit laminelerin parlatılmasında özel disklerden faydalanıyoruz. Bunların çeşitli kalınlıkları var üzerindeki gren yapısına göre. Ona göre de dişle olan uyumu sağlıyor ve parlatılmasına yardımcı oluyor. Kezban Hanım'ın kompozit laminalarını bitirdik. Şimdi onun en çok şikayet ettiği diş etlerindeki renklenmeleri gidereceğiz. Biz bunlara melanin pigmentasyon diyoruz. Esmer bireylerde özellikle çok yaygın olarak görülür. Nasıl derimizdeki bir renklenme var, bu aynı şekilde diş etlerimizde de görülebiliyor. Özellikle sigara bunun tetikleyicisi. Yani melanin pigmentasyonunuz varsa, diş etlerinizde renklenmeniz varsa ve sigara kullanıyorsanız çok daha fazla miktarda bu pigmentasyon artabilir. Çok kısa 10-15 dakikalık bir işlemle lazerle bu melanin pigmentasyonunu buradan kaldıracağız. Bu işlem sırasında anestezi yapmadık. Lazerle yaptığımız için hastamız hiç ağrı duymuyor. Gayet konforlu şekilde tedavimizi yapabiliyoruz. Evet Kezban Hanım, tedavimiz bitti. Kezban Hanım'a kompozit lamine işlemi uygulamıştık. Kompozit laminelerin en güzel özelliği çok kısa sürede yapılabilmesi ve diş dokusuna çok benzer renkte olması. Gördüğünüz gibi burada yaptığımız dolgu materyallerinin hiçbirini diş dokusundan ayıramazsınız. Yani biz de sökmeye çalışsak şimdi bunu ayırmamız çok zor. Hem bağlantıları çok güçlü, hem uzun süre kullanılabiliyor, hem de diş dokusuyla uyumu çok çok iyi materyaller. Şimdi Kezban Hanım dişlerini görecek. Merak ediyor musunuz?
Merak ediyorum. Önce gözlerimi yumayım.
<laughs> Öyle bakalım, tamam. Evet.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim. Hem beyazlığını. Diyorum kendi ağzımı kendim tanıyamadım. Yani ödünç mü <laughs> aldım?
Güle güle kullanın efendim.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kezban Hanım'ın tedavisini bitirdik. Oldukça güzel bir sonuç elde ettik. Kezban Hanım bize geldiğinde en büyük şikayeti dişlerindeki, diş etlerindeki renklenmelerde. Diş etlerinde siyah melanin pigmentasyon dediğimiz özellikle esmer bireylerde görülen bir renklenme vardı. Bu normal derimizde rengi oluşturan, renklenmeyi yaratan pigmentlerle aynı şeydir. Sigara içen bireylerde biraz daha fazla gözükür. Diş etlerinde çeşitli düzensizlikler vardı ve dişlerin arasında aralıklar vardı. Ön iki dişinden de bir tanesi diğerinden daha kısaydı. Neler yaptık? Öncelikle bir dental spa işlemi uyguladık. Diş etlerini, diş taşlarını temizledik. Diş etlerini sağlıklı hale getirdik. Daha sonra bir beyazlatma işlemi uyguladık. Kezban Hanım'ın oldukça koyuydu dişleri ve neredeyse 4-5 ton civarında bir açılma gördük. Daha sonra diş eti rengini açmak için lazerle özel bir işlem uyguladık ve oradaki melanin pigmentasyon dediğimiz o esmer bireylerdeki o renklenmeyi yapan dokuyu oradan kaldırdık ve diş etinin rengini normal, sağlıklı pembe diş eti rengine getirdik. Kezban Hanım'ın ön iki dişi arasında bir boyut farkı vardı ve bir tanesi çok kısaydı. İkisini de bir parça uzattık. Alt dudağıyla alt dudak kavsine uygun bir gülümseme tasarımı yaptık ve dişleri bu şekilde bitirdik. Şimdi çok daha dolu dolu beyaz bir gülümsemesi var. Hafta sonu hep beraber Kezban Hanım'daki o güzel değişikliği de izleyeceğiz. Merakla biz de hafta sonunu bekliyoruz.
Son hazırlıklar için Kezban Hanım'ı Ali Bey'in yanına gönderiyoruz.
Kezban Hanım değişimin son dokunuşlarını yapıyor.